Ne oldu? Çok mu özledin? Özleyeceksin. Düşüneceksin günlerce, gecelerce. Anılarımızı, yaşadıklarımızı hatırlayacaksın. Gözlerin ıslanacak, ağlayacaksın. Ne yaparsan yap, nereye gidersen git, unutamayacaksın. Hep içinde bir uhde kalacak. Önce geçiyor gibi olacak, sonra bir şarkı, belki de bir şiir, bütün tadını kaçıracak. Suratını asacaksın, ağlayacaksın. Gittiğimiz yerlere gitmemeye, geçtiğimiz sokaklardan geçmemeye çalışacaksın. Ama ne yaparsan yap nafile, unutamayacaksın. Evden çıkmak istemeyeceksin. Ama evde de duramayacaksın. Yatmak isteyeceksin, uyuyamayacaksın. Gözlerini her kapattığında yastığına sarılıp saatlerce ağlayacaksın. Tan yeri ağaracak, gün geceyi kovalayacak. Geceler boyu üstüne gelen duvarlar bugün de durmayacak. Ne yaparsan yap, nereye gidersen git, kiminle yaşarsan yaşa, benimle geçirdiğin o güzel günleri unutamayacaksın.